Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler. Herkese tekrardan merhaba. Ee, bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün karıncalarımıza bakacağız. Bu bir. İkinci olarak balkona salyangoz koymuştum. Ulan onları ben unuttum. Gerçi bunları da ben unuttum. Yani yorumlarda denk gelmesem karıncalarla salyangozlar benim aklıma bile gelmiyor. Allah'tan bunların yem ihtiyacı falan yok da. Yani hayatta kalabiliyorlar. Arkadaşlar bunların bir suyu vardı. Arkadaş bana hediye ettiğinde şöyle su koymuştu gördüğünüz gibi şu kısmında. Hala o su var. Yem de hala onun verdiği yem. Vallahi arkadaşlar çok rahat bir hobi yani bu karıncacılık. Ee, buna bakacağız arkadaşlar. Onun dışında yavrularıma e, yem vermedim sabah. Artemia çıkarttım. Artemia'yı bekliyorum. E, hatta Artemia'yı bu videomuzda vereceğiz. Gideceğiz hobihaneye. Orada ben Artemia çıkarttım. Onlardan vereceğiz. Ondan sonra büyük balıklarıma şöyle göstereyim. Ee, bunlara bir şey vermeyeceğim çünkü bunların yemini ben sabah arkadaşlar vermiş idim. Yalnız ben bu balıkların sayısını niye az görüyorum? Evet, şuradalarmış çünkü. Vallahi arkadaşlar durumlar böyle. Lepistesleri de vereceğim. Karidesimi de ee, Artemia vereceğim. Ondan sonracıma bakıyorum. Güzel renkleniyorlar. Gerçekten güzel. Hoş. Şöyle bakayım. Ah, şöyle bir yanlarına çökelim. Hacı dayıların bakın şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi gerçekten artık büyüdüler. Lepistes olmuşlar. Önceden solucanlardı. Ne oldukları belli değildi. Kardeşlerim gerçekten büyüdü ya. Benim kardeşlerim ufaktı. Abi dedim büyüklerinden ver dedim. Bir iki tane büyük geldi ama içinde küçükler de gelmişti. Ee, vallahi kardeşim bir şu anda gidiyor. Görüyor musunuz? Evet, şurada bir tane karides var. Onu şimdi birazdan netleştireceğim. Arka kameraya geçince daha güzel çıkacak. Müthişsin. Videomuza başlayalım mı? Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım gencolar. Şimdi ben şunu bir bırakayım, arka tarafa bir geçeyim, geliyorum. Evet pampalar, bu sefer önce lepistes babalardan başlayacağız. Lepistesler gördüğünüz gibi canavar canavar renklendiler, büyüdüler. Gerçekten damızlık boya geldiler. Ha tabii hepsi de renk almadı ama renk almaya başladılar arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, birinin kıçında renklenme var, birinin başında renklenme var. Güzel yani, güzel, hoşuma gidiyorlar. Bakın şurada bir adet karidesim var. Şöyle bir netleştireyim abi. Gerçekten çok tatlı, çok güzel, müthiş. Görüyorsunuz mu? Burada bir kabuktan dolayı parlama olmuş. Onu bir kaldıralım. Nasıl arkadaşlar? Cidden büyüdü ya. iki buçuk santim falan boyu var. Bakın şurada da bir tane karidesim var. Hemen onu da netleştiriyorum. Şöyle akvaryumun camının temiz olduğu bir noktadan. Ben tam yakaladım, o da gitmeye başladı. Şurada bir tane köşede var. Tamam lan tamam, seni göstereceğim. Bak bak nasıl gidiyor arkadaşlar. Yemin ederim karidesi seviyorum ya. Gerçekten karidesleri seviyorum. Onun dışında çok güzel bir karidesim var. Kıpkırmızı kiraz karidesim. O genelde bizim elma salyangozunu yemekle meşgul.
Acaba nasıl gösterebilirim size? Vallahi salyangozumun üstünde ama arkadaşlar onu görmem biraz zor çünkü arkasına pısmış. Şu ezan bitsin geleyim ya. Ezanla yarışmayalım. Evet arkadaşlar, ezanımız bitti. Bittiğine göre artık böyle cikletlerimi de sizlere şimdi gösterebilirim. Ee, vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi kımıl kımıllar hareket ediyorlar. Fakat dediğim gibi açlar. Açlık seviyesini en çok lepisteslerde görüyorum. Resmen en yukarıdan yüzüyorlar. Gençler bir de şöyle bir şey var. Benim bu lepislerimde, lepislerim ne lan? Lepisteslerimde ee, ben geldiğim zaman en üste çıkıyorlar. Yani ben olmadığım zaman yemin ederim en altta böyle otlanıyorlar gibi takılıyorlar. Ondan sonra bir bakıyorum ben geldiğim an hepsi böyle yukarı çıkıyor. Oğlum alıştınız mı lan, size yenmem yok bundan sonra. Alıştılar, beni görüyorlar, hemen yukarıya çıkıyorlar. Şöyle bir burayı da göstereyim size. Hemen şöyle yakınlaştırayım, netleştireyim. Vallahi arkadaşlar durum burada bu şekilde. Daha çok ufaklar ya. Yani buranın daha var ya çok kişi var. Bakın. Şöyle göstereyim, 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 göstereyim. Bir sürü yavru var ama daha çok ufaklar ya. Yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi yani bunlarda durum bu şekilde. Umarım e, sağ salim büyürler. Arkadaşlar size bu kısmı da göstereyim. Yavrularımızın da durumu bu şekilde. Bugün e, hobihanemize gittiğimiz zaman kuluçkalardan bir tanesini boşaltacağım. Oradaki bir mavi prensesimiz elli tane yavru yapmıştı. Ama çok enteresan, elli tane e, yavrusunun otuz beş tanesi mavi prenses çıktı. on beş tanesi de arkadaşlar beyaz prenses çıktı. Enteresan bir şey. Size şimdi hobihanemize gittiğimiz zaman orayı göstereceğim. Bir kuluçkamızın içinde on beş tane beyaz prenses var. Hem de böyle gözleri kırmızı, beyazlar falan. Demek ki mavi prenses dişimiz kırık arkadaşlar. Yani başka bir balıkla kırma olmuş. Ee, bazen yani yarı mavi veriyor, yarı beyaz veriyor gibi bir şey oldu. otuz beş tane ondan, on beş tane ondan verdi. Gerçekten bence çok güzel. Yani bir balıktan iki tür balık almak gerçekten hoş oldu. Güzel oldu açıkçası. Ha diyeceksiniz ki erkek vardır, şudur budur. Biliyorsunuz zaten takip edenler bizim hobihanede e, beyaz erkek ya da dişi vesaire yok. Ondan sonra şöyle şurayı da göstereyim. Sonra kaçacağız arkadaşlar. Yavrularımızı doyuracağız daha. Maşallah maşallah maşallah. Oğlum en büyük isteğim biliyorsunuz tüm yunusların bu boyda olsun. El kadar olsunlar inşallah, bakalım. Arkadaşlar bu hobi maceramıza şöyle söyleyeyim. yirmi yirmi iki tane falan balıkla başladım diye hatırlıyorum. Şu anda dokuz yüz tane bin tane kadar balığımız var. Ee, bana şöyle mesajlar geliyor. Abi ben satmıştım işte senin sayende gördük bir daha başladık falan fistan. Vallahi arkadaşlar böyle mesajları gördükçe seviniyorum, mutlu oluyorum, hoşuma gidiyor açıkçası. Ee, Yani sizi de tekrardan böyle balığa başlatabilmek, başlam yani bırakmış olanları, hiç başlamamış olanları da böyle balığa başlatabilmek çok güzel.
Vallahi inşallah bunlar da arkadaşlar şöyle hani yarılara kadar yüzmeye başladıkları zaman, yani yukarılara doğru yüzmeye başladıkları zaman gerçekten güzel olacaktır diye e, tahmin ediyorum açıkçası. O zaman kaçalım gidelim arkadaşlar. E, Artemia'mızı getirelim. Artemia'mı e, bunun içinde getireceğim bu sefer. E, daha profesyonel olsun, daha güzel olsun. O zaman yola çıkmaya baş... Aa, hayır, yola başlayamayız. Oğlum biz karınca da gösterecektik, salyangoz da gösterecektik. Vallahi ben de sizinle birlikte bakıyorum arkadaşlar. Şu an ne durumdalar hiç bilmiyorum. Yakınlaştırayım, netleştireyim. Durum bu şekilde. İçi kirlenmiş, biraz e, temizliğe ihtiyaçları var. Ondan sonracıma şurada bizim yavru karıncalarımız orada kümelenmişler. Bunlara inşallah yazın arkadaşlar farklı koloniler daha eklemeyi düşünüyorum. E, şöyle söyleyeyim. Ne ekleyeceğiz? Yani dışarıda aradığım zaman karınca, yani karınca anaç aramaya başladığım zaman size video çekeceğim diye zamanıyla birlikte. E, kraliçe şu büyük var ya arkadaşlar, yani e, kanadı olan. Ondan arayacağız. Onları bulduğumuz zaman onlar kendi kendine zaten yumurta yapıyor. E, çiftleşip uçmaya başlıyorlar dışarıda. O uçanları yakalarsanız eğer e, böyle bir tüpe koyduğunuzda yavruları yapıyorlar. Bunlar da arkadaşlar biraz daha çoğalsın, büyüsünler. Bunları formikaryuma alacağım. Yalnız burada birazcık ölmüş gibi, bir iki tanesi ölmüş gibi görüyorum. Ee, onun dışında hiçbir sıkıntıları yok. Yemleri var, suları var. Ee, yani bir sıkıntıları yok gibi ama birazcık temizlik yaparsak iyi olabilir. Bunları arkadaşlar kapatalım. Bunların durumu bu şekilde. Yani açıkçası hiç aklıma gelmiyor izlemek. Böyle sizinle birlikte e, videodan videoya bakıyorum gibi bir şey. Bunları burada bırakalım o zaman abi. Gidelim. Ee, neyi göstereyim ben size şimdi? Abi şey de göstereyim. Sihirli balığı da bir göstereyim. Arkadaşlar sihirli balığın burada çıkmasını bekliyoruz. Işığı verdim gördüğünüz üzere. Ee, bekliyoruz arkadaşlar. Peki içerisinde ne var? Balık çıktı mı? Arkadaşlar balık çıkmadı. Ee, içinde yine o dediğim Artemia tarzı canlılar çıktı. Şu an görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum onları birazcık ama kameraya görünecek kadar çok değiller. Ee, vallahi balık yine çıkmadı. Bakalım, bekliyoruz. Daha bunları bekliyoruz. Eğer çıkarsa falan size söylerim ama çıkmadılar yani. Ee, kendilerine mesaj atacağız. Bize tekrardan yumurta göndersinler. Ee, göndeririz demişlerdi. Durum sihirli balıkta da bu şekilde. Şimdi gidelim salyangozlarımıza bakalım. Acaba balkonda ne oldular lan onlar? Hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, balkonuma geldim. Balkonum bu durumda. Gençler aramızda kalsın. Umarım bu videoyu ailem <laughs> izlemez. Ee, yazın ne düşünüyorum bu balkona biliyor musunuz? İtiraf edeyim mi size? Tamam lan, itiraf edeceğim. Şöyle bir hayalim var arkadaşlar. Yazın bu balkon için. Ee, hemen itiraf etmeye başlıyorum o zaman. Arkadaşlar şu akvaryumdan bende iki tane var biliyorsunuz değil mi? Bir tanesi içerideydi. Yavrular yüzüyordu içinde. Hani o ciklet yavrularının bulunduğu. Bir de bu var. Bunlar altmış beş santimlik. Gençler şöyle bir şey düşünüyorum.
Oğlum perde oynadı, gizli iş yaptığım zaman hep zaten yakalanırım. Ee, dedim herhalde biri geldi. Abi şöyle bir düşüncem var. Bu orada kalsın, tamam mı? Bunu şu tarafa kaydırırım, şunu indiririm aşağıya. Bunun içine bir tür balık yaparız. Misal veriyorum ki bitkili lepistes, tamam mı? Yazın burada. Ee, şu katta arkadaşlar bölerim o akvaryumu. Bir tarafına betadır, bir tarafına değişik bir şeydir, neondur, platidir falan. Yani böyle karışık karışık şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, böyle bir planım var. Ha bu kaldırmaz. Büyük ihtimalle bu kaldırmaz. Bu yüzden bunu kırarım, tamam mı? Bu kata koyarım bir akvaryumu. Bir ka-, bir, e, akvaryumu da şuraya koyarım. Böyle bir düşüncem var. Acaba merak ediyorum, iki akvaryumu bu masa kaldırır mı? Yani bu vitrin kaldırır mı? Bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, ama benim bu akvaryumlarım fazla bir litre almıyor. ellişer litre alıyorlar. elli elli yüz litre desek, yani yüz kilo camlarıyla birlikte ne desek ki? Hadi on beş on beşte akvaryumlar desek. Vallahi yüz otuz kilo arkadaşlar taşır mı bilmiyorum açıkçası, ama böyle bir niyetim var. Ee, haberiniz olsun yani, yazın hem burada hem, e, odamda, yani balık odasında, hem de hobihanemde balık beslemeyi düşünüyorum. Odama da arkadaşlar, yani içerideki balık odama da bir, bir metre getirmek gibi bir düşüncem var açıkçası. Tabii bunları ailemizden hani gizli yapıyoruz, gizli düşünüyoruz. Ee, onlara söylersek bunu eminim ki bizim <laughs> ağzımıza tüküreceklerdir. Böyle bir düşüncelerimiz var. Şimdi salyangozlarımıza geçelim. Arkadaşlar geçen geldiğimde salyangozlarım bir kısmı mefta olmuştu. Bu alttaki kirler neyden geldi, nasıl geldi hiç bilmiyorum yani açıkçası. Nasıl gelmiş olabilir ki? Büyük ihtimalle bizim salyangozların, e, dışkısı olabilir. Evet. Çüş, bu kadar dışkı yapmış olmaları için dünyanın salyangozu olması lazım içinde. Acaba gerçekten yaşayan var mı ya? Ha? Parça parça partikül görüyorum. Yani şöyle siyah siyah bir şeyler var. Köpürmüş su gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum, değişik bir form olmuş. Aslında bunu bir ara açabiliriz ya. Şöyle netleştireyim. Hiç bakmıyorum ha. <laughs> Kendim kendi gözümle bakıyorum şişeye. Ekrandan bakmayınca bulandığında netleştirmek için ekrana dokunamıyorum. Vallahi arkadaşlar yani salyangozlar, şu anda yaşayan salyangoz göremiyorum. Gerçi ölmüş de göremiyorum. Ben salyangoz göremiyorum. Abi nerede? Aha şurada, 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 vallahi şurada.
Orada bir tane var. Bir tane varsa anasını satmıştır. Yani içinde yine vardır. Bunlar da büyük ihtimalle dışkıdır abi. Kabuk değildir. Ben şöyle zannediyordum. Hani o siyah siyah noktaları acaba diyordum öldü de kabukları kurudu. O şekilde mi oldu? Sonra da kafam çalıştı. Dedim ki nasıl kuruyacak bu suyun içinde? Vallahi arkadaşlar bunları ben bıraktım. Biliyorsunuz belki iki aydır buradalar. Hala yaşıyorlar. Ne yem verdim ne bir şey verdim. Yani ne ısı verdim ne sıcaklık verdim. Yaşamaya devam ediyor. Çok enteresan bir şey bu salyangozlar. Yani salyangoz dediğimiz şey herhalde böcek gibi bir şey. Yani bildiğim böcek diyeceğim artık. Böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Bu buraya yani böyle bir şey düşünüyorum. E, yorumlarınızı aşağıya yazarsınız. E, yaz gelsin abi. Havalarda tam bir inanayım, tamam mı yani? Tamam diyeyim yani. E, hobihanemde ısıtıcıyı çektiğim zaman burada bu işleri başlatabilirim. Anca o zaman güvenirim. E, şu anda yani alsam lepistes koysam akşam yani eksi beşe düşse tamam çat. Ama eksi beşe daha düşmez bundan sonra. Hava güzel çünkü. E, ayın hangi aya geldik yani sonuçta? Nisan bitecek. E, vallahi böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Şimdi gidelim hobihanemize, orayı göstereyim ben size. Yani yazın, yazın dehşet şeyler var ya. Zaten her zaman şöyle oluyor bizde. Yazın müthiş oluyor. Hem okul yok, hem şu yok, hem bu yok. E, gayet güzel oluyor. E, uğraşıyoruz. Kanalda en şahlandığı zamanlar oluyor. Şimdi gidelim hobihanemize o zaman. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Gördüğünüz gibi artık yavrular seçiliyor. Büyümüş buradakiler de gayet tatlı olmuşlar. Birkaç video öncesinden bunlar hala ufaktı. Çünkü onlar hazırdı malum. Ee, arkadaşlar yalnız bunların havası bir kesilmiş. Hava az üfürüyor. Gördüğünüz üzere e, yeterli olmamış. Balıklar şu anda havasız. Bunlara derhal hava göndereceğim. Nereden belli? Ağzını açıp açıp kapatıyorlar yani çok hızlı seri bir şekilde, hem de büyük bir şekilde. Ee, yani havasız kalmışlar. Bunlara şimdi bir hava yapacağız. Evden bunları getirdim. Bu lazım değildi eve. Bir tane tekli fazlaydı. Ee, evdeki hortumu da buraya getirdim. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bunu buraya takalım. Burada bir tane boş yer varmış Allah'tan. Yani seri bir şekilde oraya ben bir hava vermek istiyorum. Yalnız bu resmen yürüyor lan. Bakar mısınız? Resmen yürüyor. Lan nereye gidiyor? Bir dakika arkadaşlar, ne yapalım şimdi onun altına? Bir bez yapalım. Hacım senin altına bir bez koyalım. Yoksa sen geziyorsun. Sonracıma ona bir hortum çekelim şuradan. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yine pratik zekayı kullandık. Bir şeyler yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Hortum kalkıyordu. Ben de hortumu taşa bağladım. Ee, fazla da sıkmadım. Öyle olunca yine hava geli, e, hava akışı güzel bir şekilde geliyor. Balıklar da havanın yanında havadan bir dal çekiyorlar içerilerine. Ee, şimdi ne yapalım abi? Tabii bunlar da biraz havasız kalmıştır haliyle. Ee, bunlara da hemen birazdan ilgi göstereceğim. Yalnız onlar gerçekten güzel büyümüş. Yavruları görüyorsunuz şu anda orada uçuşup duruyorlar. Yalnız ben tepemdeki ışığı niye açmamışsam?
Heh, ışığı açtık, daha iyi olur şimdi. Vallahi arkadaşlar buraya baktım. Buranın motoru gayet güzel bir şekilde güçlü güçlü çalışıyor. Artemia'mızı zaten ben dün koymuştum. Artemia'yı bugün alacağım. Ee, bunlarda bir havasızlık sıkıntısı zaten olamaz. Bayağı bir üfürüyor o. Ee, ama yavru da ağzına almamışlar. Beni üzüyorlar yani ya. Biraz yavru alın ya. Ve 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 Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz. Vallahi gerçekten büyümüşler. Ciddi manada büyümüşler. Büyümelerini fark ediyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. Ee, yani içinde iki iki buçuk santime gelen de var. bir santimde kalan da var. Ee, ama alayı itibariyle iki santimler arkadaşlar. Hani iki buçuğa çıkan birkaç tanesi sadece. Ee, gayet güzel bir şekilde büyümüşler. Beyaz var, sarı var, mavi var. Ama beyazlar dediğim gibi kırmadır. Aa, bu arada hatırlamışken söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bunun yarısı beyaz çıkmış ya neredeyse. Ve bunlar sarı prenses değil arkadaşlar. Bunlar beyaz prenses, biliyor musunuz? Mavinin kanında bir kırıklık varmış. Ben mavi dişiyi buraya kusturmuştum. Gördüğünüz gibi içerisinde şu anda beyaz balıklar var. Hem de bir sürü. Hani ben size demiştim ya, özel balıklar kendime ayıracağım falan fistan. İşte arkadaşlar özel balıkların sayısı iyice arttı. Gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Yani bildiğiniz bir balıktan iki tür yavru alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir şey bu. Ee, burada arkadaşlar sarı prenseslerimiz ee, var, dönüyorlar. Ben buraya sonradan yine yumurta ekledim, onu da söyleyeyim. O yumurtaların da şu anda ben fark ediyorum gözleri falan çıkmış. Onlar da kendini kurtarmış. Sadece bir tanesi kurtaramamış. E, mantarlaşmış. Peki arkadaşlar ben bunları kaç gün sonra kusturuyorum onu da söyleyeyim. Gençler dört beş günde kusturduğunuz zaman e, kuluçka makinesine gayet güzel. Hiçbir sıkıntı olmuyor. E, dördün aşağısında kusturursanız biraz nasip işi. Yani bazen bakıyorsunuz mantarlaşıyor, bazen mantarlaşmıyor ama dört beşte kusturursanız gayet iyi oluyor. Onu söyleyebilirim. altıda falan kusturursanız zaten muhteşem. Ee, onun dışında bunları en kısa zamanda en üst akvaryuma alacağız. Buraya alacağız. Bunu bugün yarın halletmemiz lazım. Ee, hazır benim de sınavlarıma bir ara girmişken, bir paydos girmişken bunu halledeceğiz. Ee, buraya aldığımız zaman daha iyi olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Öncelikle Artemia'yı vermeden önce e, şöyle söyleyeyim. Şuradaki yavrular gayet büyümüş, güzel olmuş. Onları ben pek aşağıya almak istemiyorum açıkçası. Yani pek şuraya almak istemiyorum. Çünkü burada o boyutta olan balıklar var. Ee, büyüyememişler bakın. Bu son koyduğum partiden kalan yavrular arkadaşlar bunlar. Bazısı büyüyememiş. Ee, vallahi sıkıntılar olmuş. Neyse ben buraya bir ışık vereyim ya. Işık getirmiştim. Evet arkadaşlar ışığı da vurdum. Artık daha güzel görünüyorlar. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Artemia'yı da vereceğiz. Bakalım acaba bu sefer Artemia'ya karşı nasıl bir ilgi gösterecekler? Ee, hemen hapur hupur saldıracaklar mı? Bunu merak ediyorum. Ana şurada bir beyaz var, görüyor musunuz? Bakın o beyaz nasıl da büyümüş içinde. Bildiğiniz beyaz prenses ya, ne mavi ne sarıya benziyor ya. Bakın şurada arkadaşlar. Pipo'ya doğru gidiyor şu an. Aşağıya gitti, kayboldu. Bak şurada bir tane hele büyüğü var.
Bak görüyor musunuz bilmiyorum ama umarım seçiyorsunuzdur içerisinden. Vallahi büyümüşler ya. O beyazlardan kendime istiyorum. Satılmazsa kalsın. Yani yanlışlıkla vermezsem birisine, hani şöyle kepçeyi daldırıp mavi yani maviyle değil de sarıyla karıştırıp vermezsem onlar bana kalsın, güzel olur ya. Rengarenkler, rengarenk arkadaşlar. Bilmiyorum ya, mavi bile ton ton arkadaşlar. Yani birinin tonu farklı, birinin tonu farklı. Öyle olduğu için yani şöyle bakın, rengarenk balık var burada ya. Maşallah maşallah. Hadi artemyalarımızı verelim ya. Daha fazla beklemeyelim. Ee, ben de merak ediyorum zaten sonucu. Hemen hazırlayayım, geliyorum. Arkadaşlar artemyalarımı aldım. Ee, fakat şırıngamı bulamıyorum ya. Ben şırıngamı getirdim ama arkadaşlar şırıngamızı bulduk. <clears throat> Ee, yavrularımıza şimdi artemyalarını vereceğiz. Biraz oradan sıkacağım, biraz buradan sıkacağım, biraz oradan sıkacağım. Herkes yesin, yoksa sadece büyükler kapıyor. Ee, diğerleri de ufak kalıyor. Şöyle birazcık oraya döktüm. Bakın gördüğünüz gibi şu kısımda bir dağılma oluyor. Arkadaşlar araştırdım, bu artemia var ya gerçekten çok önemliymiş ya. Bakın toplamaya başladılar. Şuraya da sıktım, orada da yiyorlar. Çok tatlılar ama ya gerçekten bak var ya. Hele artemia yemelerini izlemek de daha da bir güzel oluyor. Şuradan biraz daha çekelim. Ama az girdi ya. Çoğunluğu e, şeyin altında kaldı. Bol bol vereceğim arkadaşlar. Bol bol vereceğim ki yesinler, daha hızlı büyüsünler. <clears throat> Vallahi araştırdım, bu artemia gerçekten çok yedikleri zaman bayağı bir büyüyorlarmış. Bu arada bana artemia tuzlu dediler, yıka dediler. Onu da yıkadım arkadaşlar. Öyle veriyorum şu anda. Kendi suyuyla birlikte vermiyorum yani. Bu aslında yıkanmış olduğu bir su. Şurada yavrularımız var. Onlara da verelim. Evet arkadaşlar, artemia'yı buraya da bastım. Ama buraya az geldi. Şu üst kısımda sadece var. Ee, neyse ben bunların artemialarını vermeye devam edeyim. Gençler videomuzu da sonlandıralım. Çünkü bayağı bir uzun oldu. Oo, şuraya görüyor musunuz nasıl kapışıyorlar? Hadi oraya bir tane daha vereyim, ondan sonra kaçalım. Artemia vermeyi seviyorum ya. Vallahi.
Bu arada arkadaşlar bu Artemia'yı ver... Yalnız buna çok az girdi la. Şey, e, Artemia'yı verirken bir yandan da bir daha kurdum, bir daha Artemia çıkartacağım. Bol bol Artemia vereceğim. Bundan sonra dayayacağım balıkları Artemia'yı. Bir de arkadaşlar bu sefer tamamen bir paketi atmadım. Şurada gördüğünüz paketin hepsini koymadım bu sefer. Çünkü geçenki gerçekten çok olmuştu. Ha bilmiyorum yine e, kalmamıştır, yiyorlardır ama onu gerçekten çok fazla atmıştık. Yani sık sık verelim daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bir şırınga daha bastık, bakalım yesinler. Yiyin koçlarım, yiyin. Acilen büyümeniz lazım. Gerçekten şu an e, istediğim boyun altındasınız. Yani bunun en az iki katı olmanız lazım. Bunun iki katı olursanız gerçekten hoşuma gider o zaman. Aa, daha bunları çıkartacak. Neyse bunları da bir dahakine çıkartalım. Neyse arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, balıklarımızı böyle büyütmeye çalışıyoruz. Valla gördüğünüz gibi bunları bir de büyük bir akvaryum aldığımız zaman daha iyi olacaktır. Ee, hani daha çok büyürler, daha çabuk gelişirler. Bir de sayıları da arttı malum. Ee, yeni yavrular da geliyor. Şunlar da hani birkaç gün sonra mecburen onlar da aşağıya gelecek. Orada da yirmi beş otuz tane kadar vardı. O yüzden bunları büyük akvaryumumuza alacağız. Ee, şuradaki mavi balıklarımızı da bu kata alacağız. Ee, onları yaptığımız zaman size yine ben videosunu çekerim zaten. Ee, o bizi biraz uğraştıracak çünkü e, biz bu balıkları kendi suyuyla birlikte yukarıya almayı düşünüyoruz. Ee, hani direkt sıfırdan bir suya koymayı düşünmüyorum açıkçası. Kendi mikropları, kendi hani bakterileri onlarla birlikte yukarıya çıkartacağım ki e, yani risk almamış olayım. Diğer türlü risk almış olacağım. Risk almak da hiç istemiyorum açıkçası. Bu kadar bekledik, bu kadar balık var. E, hani onlar temiz sade, yani sıfır bir suya girse sıkıntı olmaz da. Yani bunlarda da olmaz ama yine de ben riske girmek istemiyorum. Mesela arkadaşlarıma sattım. Ondan önce başkalarına da sattım. Hani öldü diyen yok. Sadece bir arkadaşımınkinde öldü. O da e, biz fazla bekletmedik. Direkt attık. O yüzden öldü. Onun dışında herkes de yaşadı yani bu boyuttaki balık. Hiç sıkıntı olmadı. Ee, vallahi durum böyle bu şekilde. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet gençler.